OEI kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve yanında Mehmet Ali var. Bugün Egg Wars oynuyoruz arkadaşlar, hatta yumurtamız da burada.
Bastır. Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar öncelikle size bir şey göstermek istiyorum. Mehmet Ali gel şöyle. Evet arkadaşlar, skin'i olmayana böyle asker skin'i veriyor. Bunu da kardeşim yaptı, Mehmet. Ellerine sağlık. Bence gayet güzel oldu.
Benim skinimi keşke görebilseler.
Değil mi? Böyle şey yapıyoruz. 1.8.9'u yeni bir şey açıyoruz ve ona Steve ve Alex yerine kendi hazırladığımız karakterleri, skinleri ismini Steve ve Alex yaparak eklediğimiz zaman Steve ve Alex yerine eklediğimiz Steve'leri gösteriyor. Skinleri gösteriyor arkadaşlar. Bunu da isterseniz ayrı bir videoda çekebilirim.
Ben çek ya. İnsanlar şey yaptım.
Tamam o zaman. Ben bunu ayrı bir videoda çekeyim. Çünkü izlediğimiz şeyde yerde ses çok düşüktü ve anlamakta zorluk çekiliyordu.
Biliyorsun onun ses bayağı düşüktü dedim yerde.
Ya ben hoparlörü iyice kafamı yaklaştırdım. Hoparlörü böyle kulağımın içine falan sokacaktım bir sonraki safhada. Allah'tan gerek kalmadı.
Evet abi.
Efendim.
Ben şimdi kılıcımı falan her şeyimi alacağım.
Bak ortaya yol yapsan sen.
Yapacağım zaten. Bizimkilerden birisi inşallah şey yumurtayı korur. Ben ortaya yol yapacağım. Oh.
Abi her seferinde yumurtayı koruyorum, olmuyor.
Bizim malın birisi şey ortaya yol yapıyormuş ama kesmiş.
Tam bizim bir yapıyor.
Ben yapıyorum.
Acaba ki?
Acaba ben miyim?
Bilmiyorum. İnci.
Biz ortaya gittik savaşıyoruz. Patır patır vuracağız o
Ben geleceğim, yemek alıp hemen geliyorum. Arkanızdayım Pikachu'lar. Bu arada şu Pikachu'lara çok taktım şu an.
Mavilerin yumurtası kırıldı.
Tamam. Yeşillere dalalım mı?
Mavilerin ben ağzına sıçıyorum. Ben önce
Ben yeşillere dalıyorum.
Mavilerde tek kişi kaldı.
Yeşiller beni fark etti, kıramadım.
Eren. Eren oyunu çok hızlı mı bitirdim ben? Değil mi?
Evet.
Oyun çok hızlı bitti lan.
Bitmedi lan daha oyun. Abi yeşillere gel, yeşillere.
Yeşiller bizim yok, biz sarıymışız. Dur şey zırh mor alıp gelirim kanka. Ben abi.
Efendim çabuk ol.
Dur zırh alıyorum.
Heh. <laughs>
Geliyorum. Aldım.
Çabuk ol. Kırmızılar bastırıyor. Gel. Kırmızılar geliyor. Savaş.
Ağzıma sıçtı alırsın.
Aldım ya. Kanka gel, kazma al, yeşillere dalalım.
Tek kazım olmaz oğlum. Sıçarlar ağzıma. Böyle bayağı bir topladım.
Kanka şu demir yerlerini geliştirin ya.
Ben biraz demir toplamalıyım.
Gel çabuk yeşiller. Abi bug oluyor bazen, lag oluyor, takılıyor.
Aha, oluyor sende.
Süngerlik BB. He süperlikmiş lan. Yanlış okudum.
Ben daha şey yapmadım lan zırh.
Abi zaten lag var.
Merak ettim ya.
Abi kırmızılar saldıracak, geri dön.
Vallahi.
Abi harbi diyorum. Kırmızılar ortadalar. Kırmızılar daha gelmiyor ama.
Onlar gelmez lan. İşte gelmez oğlum, onlar toprak ya. Çekelim bakayım. Evet.
Ortadalar.
Ben ortada göremedim. Üç kırmızı.
Ben görmüştüm.
Bitmiştir o zaman. Orada kırmızı var, dikkatli ol. Evet kuş. Arkandayım.
Çabuk çabuk adamlar orada.
Kır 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 kır. Gel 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 Yardım, yardım, please, please, geri gel. Yardım gel. Abi yanıma gel bana.
Abi açtım aç. Neyse kırdık zaten yumurtalarını.
Abi benim yanıma gelse olan bize kırmızılar gitmişti var ya.
Abi tamam aldık yumurtalarını, sakin.
Yumurtalar gitti de şey gitti adamlar.
Abi şuraya geçtim ya.
İnşallah kazanamazlar.
Abi bir tek yumurtası olan bir de yeşiller var.
Bize sarılar. Kanka sen çok iyi oynadın hadi. Kaybedebilirsin.
Kaç kaç kaç. Hangi ara geldi lan?
Abi geri gelin, geri gelin. Kaçmayın.
Bekle.
Bizde kimse yok, kaçmayın.
Tak, abi adamlar gitti zaten. Bekle. Mavilerden bir kişi varmış.
Kanka gelin bizde.
Bekle. Sakin. Şuraya gel.
Biz adamla kestik o kırmızıyı. Sen abi neredesin?
Ben mavilerdeyim.
Mavilerde. Gelirim ben.
Aldım bir tane.
Biz kırmızılara doğru çıktık ha.
Tamam. Saldırın.
Abi beni aldılar.
Aldı mı seni?
Beni aldılar kanka.
Kanka sen bana o zaman taktik veriyorsun.
İyi. Tamam.
Sen benim ikinci gözümsün.
Şimdi adamlar sonra kırmızıda.
Yeşillere saldırabilir miyim buradan?
Buradan yeşillere bakıyorum. Yeşillerin yolun önünde bir kişi var. Listinde kimse yok derken listinin Diamond'ında bir kişi var. O sana yetişemez. Bizim adam yeşillerin orada.
Gördüm.
İnşallah kırar.
Onlar team zaten de.
Değil mi? Bakalım abi, adamlar seni arıyor. Bizim diğer at, sen koş. Koş koş koş, kimse bakmıyor. Koş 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 koş. Sonra geri kaç. Adam geldi. Adamla savaş, bırak adamla savaş. Kaç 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 kaç. Geri kaç, öleceksin. Kır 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 kır.
Kır kır. Tamam kaç şimdi. Şimdi kaç. Şimdi kaç. Bence kaçmalısın. Adam alacak. Yola doğru kaç. Kaç, seni kovalıyor.
Ne kadar uzak?
Arkanda yolu kır. Yolu kır. Kazmanla yolu kır.
Adam yok ki.
Kır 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 kır. Sen kır yine de. Gelemezsin ortaya. Bakıyorum arkanda adamlar mı? Yok. Sen yolu kır kanka, gelemesinler.
Adam yok değil mi bak?
Yok yok, bakıyorum. Gelirken söylerim birisi varsa. Ama yok lan yok, adam ne oluyor oğlum? Bizim adama da
Adamlar nerede?
adamlar bizlerine sıkıştırdın ya.
Sen hepsi orada mı şu anda?
Evet. Bizimki aslında şey yapıp var ya, onları kesse.
Yapar mı lan o? Yapamaz.
Keşke yapsa. Böyle diamond,
Ya tabii lan. Yapmasın yapar.
iron set diamond kılıç olsa onları kesse süper olur. Sen neredesin şu anda? Ha, bizim değil, mavilerin bile bilecek. Maviler diye'yi açmış. İstersen gidebilirsin. Evet diye'ye git. Mavilerin diye'ye git. Mavilerin diye'ye git.
Dolu mu lan orada? Var mı? Oha!
Da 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 da.
Ay ben niye onların yolu kırdım ki ya?
Kanka yaparsın gibi. Sen şey yap.
Tamam.
Şu anda ortaya giden kimse yok. Rahatsın.
Abi 53 tane dia var lan şu anda.
Adamlar Iron Set Diamond kılıç olmaya hazırlanıyor.
Alabilirler mi sence? Açık mı şeyleri de Efendim?
En abi birisi ortaya gidiyor.
Neye?
Birisi ortaya gidiyor. Hızlıca set al, kılıç al. Ortaya gidiyor.
Bekle.
Hadi.
Wow.
Git git git. Sıçarsın ağzına. Deri set, taş kılıç. Hatta adam şu an sana nerede olduğunu söyleyeceğim. Adam ortaya girdi. Bir iş yaptı ortaya. Ücretsiz diye kaçıyor. Koş koş koş. Eniştik yemiş. Nerede? Adam seni orada sıkıştırmaya çalışacak. Sıçarsın ağzına. Vur vur vur. Hadi sıçarsın ağzına. Vur. Kanka her türlü aldın. Dur hatta bakıyorum adama. Neredeymiş? Öyle adamın hiçbir şeyi yok. Alıyor.
Bir şey söyleyeyim mi lan şimdi?
Villager'da alıyor. Git al.
Derim alıyor.
Koş koş koş. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Alırsın.
Abi adamı diamond çekmiş gibi gördüm ben. Adam topuk. Aa!
Şey. <laughs> Adam aşağı.
Abi yapmayın böyle ya.
Hadi adam yürüyemedi. Mal aşağı. Hayır.
Gelmişsin. Oh be. Oo, taklacı var burada.
Gelmiş miyim?
Taklacı.
Tamam. Ben ama ben ismimi görmedim.
Abi kalbim küp küp attı.
Ama ben <laughs> benim de ismimi görmeyince dedim.
Ben şu anda maviye gittim, sen sarıya gittin.
<laughs> Çılgınlıklar yaşadım.
Kanka yükselt şunu.
Gelme yüksek zaten ikinci olur. Sen de al 10 tane, al 10 tane kendini aç.
Yükselt.
Şey, ilk kendini aç.
9 tane var burada.
Al.
At buraya.
Al. 9, 10 oldu.
Hayır, hala 5 tane var.
Evet ben de diyorum adam. Tamam. Şimdi hack oluyormuş, kırıyormuş Eren abi.
Taklacı öldü. Döverim sen.
Ben ne yaptım?
<laughs> Topladığım yerin üstünden alıp aldım yani. Kapkaç yaptım.
Ya kaçtırıp benim bakalım. Ben hemen
Korktum, yemin ederim korktum, yemin ederim.
<laughs> kırmadılar mı?
Abi 2 tane Mehmet var herhalde. Sürekli onları verip gidiyor ya. Farklı yerlere aç abi ya.
Alın. Kiminse alsın şu altı bile. Var.
Abi ortaya yol yapsanıza.
Ben ne yapıyorum?
Yok.
Aferin. Aşağı düştüm.
Görüyorum, kör değilim. Merhaba asker. Abi herkes asker gibi gözüküyor bende, yemin ederim bak.
Allah'ım. Kanka işte şarkı söyle. Merhaba asker diye.
Öyle bir şarkı vardı herhalde, değil mi?
Spoiler vereyim mi?
Aha.
Kırmızı, kırmızı. Aa, ortaya yol yapmalıyım. Hızlıca. Allah'ın malıdır.
Yalnız diyordum.
Enes ortaya gel. Enes ortaya gel.
Yemeğim yok.
Gel.
<laughs> Sen neredesin?
Biz sarıları saldırdık. Adam bizi aşağı attı.
Birisi aşağı düştü.
Neden gelmedin?
Biri pembelerin üstünde. Biri aşağıda.
<laughs>
<laughs>
Yeşili geliyor, yeşili geliyor, yeşili geliyor. Yeşili geliyor.
Ben adamla.
Aa! Düşmedim.
Anne düşüp ona. Ya düşüyorum ya öyle.
Düşmedim.
Adam geldi. Bizi dövüyor.
Ha! Abi ya beni fark etmediler sandım, yumurtayı kırıyordum.
Abi ne böyle ya?
Tamam.
Siz yeşil mi?
Yeşillerin yumurtası kırıldı.
Allah Allah. Yarısı.
Sarıların yumurtası var mı hala? Var.
Bizim sabah bir tane et bende dedi ya.
Hı.
Patlamamış.
Abi sarılar şimdi full bize gelecekler ha.
Gelsin.
Görecekleri varsa görecekleri bir şey yok yani, yumurta var burada, bir de biz varız.
Abi ya bir şey.
Ne oluyor lan, adam mı geldi?
<laughs> Aşağı düştüm oğlum.
Kısacağım abi. Abi yandan yol yapsanız da niye onların yaptığı yoldan gidiyoruz ki sürekli?
Kanka ben yapacağım şimdi. Şimdi paralı.
<laughs> İnşallah.
Ben gidiyorum. Ama yanının aşağısından yapacağım. Yani yemek de almalıyım. <coughs> Siz adamları oyalayın. Ben deyince atak yapın.
Abi adam yukarıdan geliyor.
Adam işte aldınız.
Abi adam yukarıdan geliyor.
Öldürün.
Aa!
Adam aşağı atladı. Eren ablayla çıkıyor.
Ben çıkmadım. Ben aşağıdakiydim.
Sarı mıyız?
Aa! Evet. Sarı değiliz abi. Maviyiz.
Abi adama... Adam vuruyor.
Eren abi.
Efendim.
Bunu dediğim için üzgünüm ama sana hiç demir bırakmadım.
Bak.
Allah'ım.
Abi yeşillerde demir set adam var.
Yeşiller sıçtık. Geçmiş olsun.
Kırdılar mı? Niye geçiyor?
Sıçtık. Sıçtık. Geçmiş olsun diyorum. Eren abi hemen kırdılar mı? Onlar nereye kırıyor?
Niye pes ediysen o zaman abi? Abi. Elmasımı döverim. Elmasımı öldürürüm.
Eren abi çılgın.
Seni severim, sana yemin ederim. Biliyor musun onu?
Ay.
Sana yemin ederim, seni çok severim.
İşte adam geldi. Al demir.
Hani adam gelmişti? Abi artık inanmıyorum ha, böyle anlıyorum.
Demir adam. 120, 124, yok 104 tane demirim var. Hayırlı uğurlu olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hani demin kazandık ya.
Hı?
Bence orada adamlar mutlu.
Bence de. Ama bence değillerdi ya. Çünkü birisi gerçekten çok iyi PvP atıyor.
Bilmiyorum.
Çaktırma.
<laughs> Kimse anlamadı.
Evet.
Hele video da zaten duyulmadı.
Eren abi adamların dikkatini dağıtın.
Sen mi?
Sizler.
Adam dağıtın diyormuş, ben de sen mi diyorum. Geliyorum. Sen neredesin?
Biz yol yapıyoruz.
Şakir. Biz ortadayız. Tamam. Seni severim. Sana yemin ederim. Kanka sen saldır deyince ben onların yaptığı yoldan onlara saldıracağım. Tamam mı? O anda da siz hemen yumurtalarını kırarsınız.
Saldır, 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 saldır. Adam şuna neden saldırmadı?
Abi ben orada değildim.
Gelmiyorlar değil mi? Gelmiyor. Abi bizim adam beni bırakıp gitmiş ya. Şerefsiz.
Abi bir kişi aldım, hemen öldüm ama.
Ben abi. Emir. Money. Git topla lan. Hayır!
Ne oldu? Ne oldu? Artist yapıyordum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Sana zırh alayım mı?
Ben aldım. Git sen kendine topla. Ya
Ben abi zincir setim.
He. He. Bak böyle bile döndü, ters ters baktı.
Bizim adam mı geldi işte?
Hayır. Bizim bir adam gelebilir.
Eren abi küp al. Eren abi küp al. Gitme gitme.
Abi! Abi okladı. O boost yaptı.
O kalmışlar.
Boost yaptı. Boost yaptı. <laughs>
Baba
Gördün mü sen?
abi <laughs> duydum okul. Eren abi şuradan gideceğiz bak. Adam geliyor. Sen şey aldın mı?
Ne?
Şimdi adam bizim üstümüze atlarsa kır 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 kır. Sıç sıç ağzına. Eren adam arkadan. Tamam. Yaz annem yaz. Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor.
Lan ben de saldırıyorum. İki kişi birden daldılar aynı yerden.
Kaçın! Birinin ağzına sıçtım.
Diğeri?
Eren. İşte bizi. Kırıyor, kırıyor, kırıyor.
Hayır.
Harbi diyorum kırıyor. <laughs> Eren sen yola bak. Bizim adamın yanına git.
Ortaya gidiyor. Mavi şu anda saldırıyor zaten.
Bizim adamın yanına gitsene ya. Adam ölecek.
Tamam, sarılar gitti.
İşte.
Abi biz maviyiz. Ama yenileceğiz yani.
Ben abi adamlar XX Pro taktik yapıyor.
Aa! Aa! Yarım kalp. Oo!
Ne oldu lan?
Yarım kalp.
Aa, burada da var. Aa! <laughs> Abi gelsen ne olur.
Gelin yardıma.
Adamların kucağına gittim resmen. <laughs> İki adamın ortasında kaldım. Geri kaçayım dedim. Adam oklayamadı, ben kendim düştüm.
Makro! Ya makro ya!
Çığırma lan.
Dedim ki benim sarı adam dedi.
Kanka burada düğün var, ses geliyor mu sana?
Hayır.
Tamam. Feci bir düğün var.
Adaya adam geliyor.
Aha, obsidyen var. He! Sizi de.
Ene hazır al. Ene bana zırh al. Vallahi zırh al.
Sen geri çek. Abi adam attım. Bir adam attım, çabuk saldırın.
Abi adam sıçıyor ya.
Tamam adam. Oo!
Geldim. Yardım edin.
Adam öldü öldü, düştü.
Bizimki yumurtayı kırıyor.
Hayır abi, bizim takımda bizim base'te yok, adam ortada.
Adam arkamda. Adam arkamda. Yardım. X Pro yardım.
Hayır hayır lan.
Ortadayım.
Ha, ortada. Geç köprüye, geç köprüye, geç köprüye.
İki kalp. İki kalp. Yardım edin.
Adam. Arkanızdayım. Kaçmalı, kaçabildiğin kadar kaç abi.
Adamların yumurtası kırılmış. En abi tek o adam kalmış. Tek o adam.
Adam attım aşağı. Abi efsaneyim.
Değil mi?
Efsaneyim. Efsaneyim, efsane. İki el. İki el.
Vay be.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Abone ol butonuna da tıklamayı unutmayın. Bu eğlencelere daha fazla katılmak isterseniz, daha erken haberdar olmak isterseniz yüklediğim videolardan. Hoşçakalın arkadaşlar.